Hepinize merhabalar. Sütlü çaktıklı, biberli, soğanlı, peynirli kurabiyelerim. Bugün 24 saat sarı çekiyoruz. Hemen başlayalım. Evet, ilk öncelikle burada böyle sarı bir adet kedi, sarı mama, sarı çanta, sarı bir şeyler, sarı masa, sarı olmayan bir yatak <laughs> ama şurası sarı. Bakın. Aslan azıcık daha kamerayı. Sen hiç kamera kullanmayı bilmiyor musun Aslan? Boşuna mı YouTuber oldun sen? Allah Allah, kamera kullanmayı bile bilmiyor. Dur. Evet bakın burası sarı. Neyse kamera çok ağırmış. Şöyle koyayım. Ondan sonra bak kameraya hiç bakmıyor. Bak hele hiç bakmıyor bak. Sarı kupa. Sapsarı. Çok az. Bir kere de yaparsa şaşarım zaten. Evet. Ondan sonra işte böyle yemeklerimiz var. Hep sarı. Zeynep'in gırtlağını... <laughs> Evet. Burada da ufak meyve suları, meyve suyu. Ufak bir tencere sarı. Portakal suyu, patates, pizza ve kurabiyeler. Annem kurabiye yapması için sonra ikna ettim çaktırmayı. Bak Aslan seni gebertebilir miyim? Şimdi 24 saat sarı videomuza başlayalım. Başlayalım. Ne duruyorsunuz ya, başlasana. Ne yapabilirim acaba? Ah sen, öyle ah sen ne yapabilirim? Öldü. Tamam belli zaten öldü. Evet kamerayı bak hala kamerayı. Sen boşuna YouTuber olmuşsun o zaman. Allah Allah, madem hiç kamera tutmayacaksın neden YouTuber oldun? Yine ses yok. Oha orada <laughs> şu an muhabbet kuşu. Ay neyse. Kuşu geberttin sen.
Kuş gitti.
Bugün yok olacak o kuş. Yok olacak bugün kuş.
Kuş yalnız gerçekten geberik oldu artık.
Tipsiz. Bence de. Evet. İşte burada yatağımda ne yapsam? Oturayım. Çok mantıklı çünkü.
Uyu.
Şu an LPS Ladybug gibi görünüyor var ya, kamera çekme açı falan. Neyse. Evet.
Ne yapayım? Ne yapayım? Şimdi yemek yiyeceğim. Çok mantıklı. Hay ben senin kamerana. Durdurma. Ah sen Allah senin be. Nasıl? Bu kamera da ayı kadar nasıl? Merhaba. Nasıl? Neyse bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oldu. Evet şimdi. Ona ben mamalarım. Menekşe beni düşürdüğün için sağ ol. Şimdi benim burada mamalarım mesela burada kurabiye var. Kurabiye. Hiçbiri bitmedi ama boşver. Şimdi azıcık meyve suyu içeyim. Havadan içiyorum bakın. Kulağım zor çıktı alkışını. Burada pizza var. Şöyle ayağım yesin. Yedin mi? Bir dakika dur, kuyruğum yesin dur. Yedi. Evet şimdi azıcık daha şundan içeyim. Oldu. Tabii dursun. Şimdi sıra uçtu.
Şimdi sıra neydi?
Şimdi sıra Ölü Ahsen'in kamerasını almakta. Evet oldu. Şimdi sıra benim videomun içine eden arkadaşlarımın minişlerinde. Evet şimdi arkadaşlarımı arayacağım. Bir tanesi gelebilir. Çünkü öbürünün çok gıcık birisi de o yüzden. Şimdi Ahsen arasana onları. Ahsen ölmüş. Ölmüş, gebermiş, gitmiş. Belki abonesini gösterince geri gelir. Evet ilk önce onun gözlerini açmam gerekiyor. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Bak. Bir dakika şimdi YouTube'u açalım. Bir şu videodan çıkalım. LPS Noah Çiçek diyelim. Abonemizi gösterelim. Al. Abonem düşme. Ne yapıyorsun? Video çekiyorduk da öldün. Ha. Arkadaşlarımı ara diyor. Tamam. Ara, ara. Petek, kahve, ara.
Geldim. Benim ismim Petek. Çok mantıklı değil mi?
Aynen. Kahve gelmedi. Kahve niye gelmedi?
Gelmek istemiyorum. Kahve!
Sus. Kulağımızdan çıkar. Sen de cüce kadar boyun var. Çok sinir bozucu bir cüce.
Ama yalnız kanala abone olup like atmayı da unutmayın.
Sakın.
Sakın neden?
Sana ne yapabilirim?
Ne sakın?
Bilmem.
Mesela kedinin mamasını yiyebilirsin.
Aa çok iyi ya. Hayatta gördüğüm en güzel şey, çekil lan buradan kedi.
Allah senin belanı vermiş.
Sen bir kedisin. Onun için kedi maması.
Uçtum.
Uçmadı.
İşte şu an uçtum.
Videonun kanalında ben petek olarak bir yemek yiyeceğim.
Aferin. Kapak fotoğrafı harika. Bir dakika şimdi kapak fotoğrafı için bir fotoğraf çektim. Artık evimden gider misin?
He?
Artık evimden gider misin?
E tabi karnım da doymuştu zaten.
Yok gitmem.
Hadi git. Evet şimdi 24 saatimizi nasıl geçeceğiz? Uyuyarak. Allah kaydım. Zemin kayganmış. Zaten sarı kedim de gitti. Ben bir de bir sarı kediyim. Neyse. Uyuyalım hemen. Ah sen yine ögeberdin. Gel. Ana ana ana. Dur.
Sakın benim sakın gagalarma.
Var ya. Kameralardan nefret ediyorum. Neden?
Neden?
Çünkü düşüyor. Allah'ım ah sen de yine gebereceği tuttu. Ne?
Kamera al sen.
Evet şimdi uyuyalım. 88 milyar saat sonra.
Ama ne?
Aa ah sen dirilmişsin. 24 saat geçti mi? 88 milyar saat geçti. Sen ne 24 saati? Ha vay canına.
Uçuyorum artık, evin içlerinden uçmayı öğrendim. Çünkü artık zamanlar geçti.
Abone olup like atmayı unutmayın, tamam mı? Hoşçakal.
Hoşça kalmayın.
Sen sus be, alttan sen nerelerde? Aldın mı? Allah.
Şu an hep sana bakıyorum ama bana bakmana gerek yok.
Bir de benim bir tane sarı şeyim vardı şeyim.
Hep sana bak.
Sarı yatağım.
Neyin vardı? Soruyor tavuk.
Ya da sarı.
Çok güzel açıkladı. Gerçekten alkışlıyorum.
Alkışla. Aa bak hele.
Alkışlamıyorum.
Bence alkışlamaya hiç gerek yok.
Ver bana.
Neden? Bilmem. <laughs>
Ay Menekşe.
Bu neden böyle ama? Yani ayağım acıdı.
Ay.